Tanımlanabilecek simetrik bağıntı sayısı formülü. Bu videomuzda bir küme için tanımlanabilecek simetrik bağıntı sayısı nasıl bulunur onu konuşacağız. Öncelikle bir küme düşünelim. Eleman sayısı n olsun. SA eşittir n. Bu kümede tanımlanabilecek bağıntı sayısı daha önce konuşmuştuk. 2 üzeri n kareydi. Buradaki bahsettiğimiz toplam tanımlanabilecek bağıntı sayısı 2 üzeri n karedir. Bu toplam bağıntı sayısı. Buradaki bağıntılardan bir kısmı simetrik bağıntıdır. İşte bizim buradaki derdimiz de onların sayısının kaç tane olduğunu belirlemek. Simetrik bağıntı sayısı, simetrik bağıntı sayısının formülü 2 üzeri n çarpı n artı 1 bölü 2'dir. Bu formülün geldiği noktayı şimdi bu videoda açıklamayacağım. İlerleyen bir süreçte bu formülün ispatını gerçekleştirdiğim bir video gelecek. O nedenle burada açıklamayacağım. Burada sadece bize tanımlanabilecek simetrik bağıntı sayısı nasıl bulunur dendiğinde hangi formülle bulunacağını bilelim. Örnek: 5 elemanlı bir kümede tanımlanabilecek simetrik bağıntı sayısı kaçtır? Tamamen bu formülde n yerine götürüp 5'i koyduğumuzda simetrik bağıntı sayısına ulaşacağız. 2 üzeri 5 çarpı n yerine 5 koyduk. 5 artı 1 6 bölü 2. 5 kere 6 32'ye bölersek 15. 2 üzeri 15 tane simetrik bağıntı tanımlanabiliyor. Normalde toplam kaç bağıntı tanımlayabiliyoruz? 5'in karesi gelecek burada. 2 üzeri 25 tane bağıntı var. Simetrik olanları kaç tane? 2 üzeri 15 tane. Bize burada simetrik olmayan bağıntı sayısını sorsaydı bu da sorulabilir. Simetrik olmayan bağıntı sayısı toplam bağıntı sayısından simetrik bağıntı sayısını çıkartırız öyle bir durumda da. Simetrik olmayan bağıntı sayısı 2 üzeri 25 eksi 2 üzeri 15'tir. Bu her biri için geçerlidir.
Yansıyan olmayan bağıntı sayısını sorsa toplam bağıntı sayısından yansıyan bağıntı sayısını çıkartırız. Simetrik olmayan bağıntı sayısını sorarsa bağıntı sayısından simetrik bağıntıları çıkarttığımız zaman sayılarını simetrik olmayan bağıntı sayısı elde edilir. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz. Dediğim gibi ilerleyen süreçte bu formülün ispatının olduğu video gelecek.